Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Tevekkelna alallah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sülasiyyül mezidu fihi. Sülasi mezid fihlere gelince tuklabu vavuhu yaen. Vav yaya kalbedilir. Niçin? Lienne kulle vavin, çünkü her vav vakat rabiaten fesaiden, dördüncü ve daha 5-6. Merhalelerde vaki olan bütün vavlar artı velem yekun ma kableha mazmumen, ma kabli de zammeli değilse kulübet yaen, yaya kalbedilirler. Niçin? Takfifen li thikalil kelimeti bittuli, çünkü kelime uzamıştır. Kelimenin uzamasıyla ağırlaşmıştır. Takfif lazımdır, hafifletmek lazımdır. Vel mezidu fihi kedalik la mahalete fihi, yani şüphesiz, şeksiz şüphesiz mezitler de öyledir. Ve dolayısıyla tuklebu fihi el vavu yaen, vav yaya kalbedilir. <clears throat> Ve kavluhu rabiaten, bu ihtirazun min nahvi gazeve'den ihtirazdır. Ve kavluhu fesaiden, peki onu niye ekledi? Liyedhule fihi nahvu i'teda ve isterşa, onlar da dahil olsun diye tarife. Ve kavluhu ve lem yekun ma kablehu ma kableha mezmumen, bu tarifte geçen bu kayıt ise ihtirazu min nahvi yagzu, yagzunun makabli zammeli olduğu için burada yaya dönmez. Fetekulu a'ta yu'ti vel aslu a'ta ve yu'ti vu idi. Ve'teda ya'tedi vel aslu i'tede ve ya'tedi vu idi. Vesterşa yesterşi vel aslu isterşe ve yesterşi vu idi. <clears throat> Evet. Ve messele bi selasete emsiletin, Musannif Hazretleri üç örnekle örnek verdi. Lienneha, çünkü imma rabiatun ev hamisetun ev sadisetun, ya vav dördüncü merhalede olur veya 5 veya 6. merhalelerde olur. Ve tekulu fi ma'ad damiri, kendisine zamir bitiştiği zaman a'taytu ve a'tedeytu ve isterşeytu dersin. Ve kezalike tegazeyna dersin ve teraceyna dersin. Bi kalbil vavi minel cemi'i yaen, hepsindeki vav yaya dönüyor. Lima zekerna, zikrettiğimiz şeyden dolayı geride söyledik. Fahfaz hâzâ eddâbitete, bu kuralı muhafaza et, zapt rapt et. Velakin <clears throat> ancak i'lem, şunu da bil, ennel musannife ve gayrehu, Musannif Hazretleri ve diğer bazı alimlerimiz etlakû el kelâme fi hâzel kalbi, Ala sebilil külliyeti. Musannif ve diğerleri bu vav'un kalbedilmesini külli bir kayda olarak zikrettiler. Sanki her tarafta böyleymiş gibi söylediler. Ve kalu kullu vavin dediler ila ahirihi. Ve liye fihi nazarun. Benim için burada bir takım problemler var. <clears throat> Niye? لِأَنَّ هَذَا الْقَلْبَ Çünkü bu kalp innema huve fi lamil fiili fakat sadece lamel fiilinde geçerlidir. لِأَنَّ vuku'ahu rabi'an ekseru. Çünkü lamel fiilinde vav'un dördüncü merhale olarak vaki olması çoktur. Fehuve el yakubit takfifi. Çok olan yerde takfiflik söz konusudur. Daha layıktır. Bidelili ennehum la yaklibunehu min istakveme. Çünkü bakıyorum istakvemede kalbetmemişler. Ve fit tenzili istahveze ve keze i'şevşebe ve ectevre değil mi? Vectev ne o? Rum okuyalım. Vectevru ve tecaveru ve ma eşbehe zâlike. Bunlarda bakıyoruz tamam mı? Ne olmamış? O vav <clears throat> kalbedilmemiş. Ve fi nahvi misle if'alle ve f'alle la tuklabu el-lamu el-ula. Birinci lam ikinci lamda ilal yapılır. Birinci lamda yapılmaz. Li'ennel ahirete munkalibetun la mahalete. Zaten sondaki lam eğer vav olursa şüphesiz orada bir kalp yapılır. Felev inkalebet el-ula eydan, şayet birincisi de ikinci lam gibi kalbedilecek olsa leevka'a fi thiqali el mehrubi anhu, kendisinden kaçınılan ağırlığa düşülmüş olur. La siyyeme fil mudari, özellikle de muzaride bu ağırlık daha da kaçınılmaz olur. Bidelili ir'avah yer'avi ve ihvava yahvavi ve ma eşbâ zâlike, bunlara benzeyen fiilleri daha çoğaltabiliriz. Ve li'ennehu yantakidu bi nahvi ma'duvun ve aduvun. Burada da problem var. Kuralımız burada da işlemiyor. Ve keennehum i'temedû ala iradi hâzel bahsi fil mu'tellil lami. Ancak musannif ve diğer alimler meseleyi lamel fiilinde ele aldıkları için bizim de onların kastı lamel fiilidir diye her ne kadar küllü vavin deseler de biz orayı lamel fiilinin konusu işlendiği için buraya hamledebiliriz, yani bir karinemiz elimizde var.
Ve ala ennehu la i'tidade bil meddeti, artı bir de harfi medde itimat edilmez. Ev ennel meddete kaimetun makamet dammeti veyahut da harfi med zamme gibi değerlendireceğiz. Hâzâ âhirul kelam. Bu kelamın artık sonudur. Fîmâ yekûnu harful illeti fîhî harfen vâhiden. İlletli fiillerden bahsediyorduk ama hangi illetli fiillerden bahsediyoruz? Kendisinde tek harf, harfi ille olanlardan bahsediyorduk. Fel neşra fîmâ teaddede fîhî harful illeti fenekûlu, biz bundan sonra kendisinde birden fazla harfi ille olan fiillerden bahsedelim. Enne-ur rabi'u minel enva'i seb'ati, yedi neviye ayırmıştık mu'telleri. Onların dördüncüsüne gelince el mu'tellul ayni ve lami, aynel fiili ve lamel fiili illetli olanlardan bahsedelim. Ve huve ma yekunu, nedir mu'tellul ayn ve lam? Aynuhu ve lamuhu harfi illetin. Aynel fiili ve lamel fiili nin mukabilinde illet harfi vardır. Ve kaddemehu, bunu öne aldı. Likesreti ebhâsihi bin nisbeti ile ma yelihi. Bir sonraki konuya göre burada daha çok meseleler, konuşulması gereken şeyler olduğu için bunu öne aldı. Ve yukalu lehu el-lefiful makrunu. Buna aynı zamanda lefifi makrun denilir. Emmel lefifu, peki niye lefif deniliyor? Feli ictimai harfey illetin fihi. Çünkü burada iki tane illet harfi toplanmıştır. Yukalu lil müctemi'ine min kabaile şetta. Böyle değişik değişik kabilelerden toplananlara lefifun denilir. Ve emmel makrunu, peki niye makrun denilmiş? Feli mukareneti el harfeyni, iki harf yan yanadır. Li ademil fasili beynehuma, çünkü aralarında fasıla yoktur. Bi hilâfi ma seci'u ba'dehu, bir sonraki konu biraz daha farklıdır. Çünkü orada fasıla vardır. Vel kısmetu taktedi en yekune hâze nev'u erba'ate aksamin. Taksim, <clears throat> akli taksim dört nevi olmasını gerektirir. Lakin lem yeci ma yekunu aynuhu yaen ve lamuhu vaven. Ancak aynel fiilinde ya, lamel fiilinde vav olan böyle bir fiilimiz yoktur. <clears throat> Dolayısıyla bu kısım <clears throat> gelmediğinden dolayı dört olmuyor. Febakiye selasetun, üç kısım olarak değerlendiriyoruz. Ve la yekunu illa min babi darebe yedribu ve alime ya'lemu, artı lefifi makrun ya ikinci baptan gelir veyahut da dördüncü baptan gelir. Veltezemu fîmâ yekûnu el harfâni fîhî vâveyni, eğer iki tane vav kendisinde olursa onu Ne yapmışlar? Lazım kılmışlar. Neyi lazım? Kesrel ayni fil madi. Mazide aynel fiilin kesresini zaruri kılmışlar. Nahu kaviye. Niçin? Yani iki tane vav olursa aynel fiilini mazide kesrelemişler. Li tuklebe el vavu el ahiretu yaen, ta ki o sondaki vav yaya kalbedilsin. Def'an liftikali, ağırlığı ortadan kaldırmak için. Ve inneme ca'e fi hâzâ nev'i yef'ilu bil
Neden? Yani bunun yani bu Gaviye'nin en aslı Gaveve mi? İkisi de meftuh yani.
yok yani kaviye kavi ve idi. Kavive.
Evet. Şöyle değil mi? Önce Gaveve daha sonradan kesreleniyor. Kavive yapılıyor. Öyle değil mi?
Yok öyle demeyelim. Yani eğer bir fiilde iki tane vav yan yana gelecek olursa onu nereye direktmen alıyorlar?
Alime babına.
Evet.
Peki Seydan burada dediği yani aynül fiilin kesrelenmesi
Tamam, yani iki tane vav olursa onu direktmen hangi
yani baştan itibaren o şekilde oluyor.
tabii baştan direktmen oraya naklediyorlar ki sondaki vav yaya dönüşsün ta ki kavave diye ne yapmayalım? Telaffuz etmeyelim.
Evet.
Ağır olur.
Aslı kavive yani. Tamam Seydan.
Evet. Ve inneme câe fî hâzâ nev'i yef'ilu bil kesri. Niye kesriyle geldi? Aynı muzaride aynı fiili kesrilendi. Hale kevnül ayni vaven, aynel fiili vav olduğu halde niye kesrelendirildi? Li'ennel ibrete fi hâzel babi billami. Çünkü buradaki itibare alınan şey nakıs fiilden bahsettiğimiz için lamel fiili bizi birinci derecede ilgilendiriyor. Velidâ la tuallu el aynu, onun için aynel fiili ne yapılmaz? Yalallandırılmaz.
Hı hı.
Fetekulu şeva yeşvi şeyyen mislu rama yermi ramyen ve cemi'u ma araftehu fi rama yermi, rama yermi'de bildiğin tüm bilgileri fa'arifhu ha huna bi aynihi, aynı şekilde burada da aynıdır.
Hı.
Yani oradaki bilgileri buraya da tatbik edebilirsin. Vel aslu şeviye yeşviyu u'ille i'lale rama yermi. Aynen onun gibi yelal yapıldı. Ve aslu şeyyen şevyen idi. Fectema'atil vavu vel yavu, vav ve ya toplandı. Ve sebakat ihdahuma bil sukuni. İkisinden biri sükunla diğerini ne yaptı? Geçti. Yani önceki sukun daha sonraki harekeli. Ve kulbetil vavu yaen, vav yaya kalbedildi. Ve udgimetil ya'u fil ya'i ve ya yaya idgam edildi. Ve la yecuzu kalbul vavi elifen.
Oradaki vav ne yapamaz? Elife kalbedilemez, caiz değildir. لِأَلَّا يَلْزَمَ hasfu ihdel elifeyni. Çünkü o zaman iki eliften bir tanesi hasfe gitmesi lazım. Fetahtellu el kelimetu. Kelimede bir
İhtilal olur.
halel, yani kelime bir halel gelir, bir zarar gelir.
Seydan bu son dediğim madiydi yani değil mi?
Evet. Fein qile, şöyle denilse, اِذَا kâne el aslu şeviye felime u'ille el-lamu dûnel ayni. Niye lamel fiilinde ilal yaptık da değişiklik yaptık da aynel fiilinde yapmadık? Ma ennel illete mevcudetun fihima. İkisinde de aynı illet mevcuttur. Kultu lienne ahirel kelimeti evla bit tagyiri ve tasarrufi fihi. Çünkü kelimenin sonunda değişiklik yapmak, orada bir tasarrufta bulunmak daha evladır. Fela yuallu el aynu fi sigatin mines siyagi. Aynı fiilinde herhangi bir değişiklik yapılamaz. لِأَنَّهُ lem yu'alle.
Seydan bu ne demek? Yani fi sigatin minas siyagin ne demek?
Efendim? Yani herhangi onun bir hareke ve sekanatında herhangi bir değişiklik yapılamaz.
Yani bu ifade bir deyim mi?
Yani onunla onu ifade etmeye çalışıyor. Yani demin söylediğim manayı. Yani fela yu'allu el aynu, yani elbette de diyebilirdi. Yani veyahut da fela yu'allu el aynu
Yani bu kadar demesi yeterliydi aslında.
evet. Yani daha da tekit etti yani burada.
Tamam Seydan.
Fi sigatin mine siyagı, yani hiçbir şekilde, hiçbir fiilde, hiçbir babta tamamen herhangi bir değişiklik yapılamaz.
Hı. Evet, değişiklik olmaz.
لِأَنَّهُ lem yu'allu fil asli. Çünkü asılda ne yapılmamıştır?
Yapılmamış.
Değişiklik yapılmamıştır. فَلَا يُقَالُ فِي ismil faili şain denilmez bil hemzeti. Bel şavin denilir bil vavi. Vavla okunur. Ve yuqalu fi ismil mef'uli meşviyyun denilir. La meşyiyyun denilmez. <clears throat> Felhasulu hulasa, toparlayacak olursak ennehu yuc'alu mislen nakısı bi aynihi, aynen nakıs fiil gibi değerlendirilir. La mislel ecvefi, ecve fiil gibi değerlendirilmez.
Evet. Seydan buraya kadar çalışmıştım ben.
Olur. Tamam yazdım. Peki.
Allah razı olsun.
Amin cümlemiz.